Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. yetmiş altıncı Makale. Nasihatlar. Sana zenginlerle konuştuğun zaman vakarlı, fakirlerle konuştuğun zamansa mütevazi olmanı tavsiye ederim. Allahü Teala Hazretlerinin senin bütün hallerine vakıf olduğunu düşün. Daima mütevazi ve samimi ol. Bir takım sebeplere dayanarak onlara Yaradan'ı ithama kalkışma. Bütün hallerde o yaratıcıya güven. Aranızdaki samimiyete güvenerek kardeşinin hakkını yeme. Gönlü, gözü tok olan Allah yolunun yolcularıyla sohbete devam et. Onlara karşı mütevazi ve terbiyeli ol. Nefsin isteklerini keserek ıslah etmeye çalış. Allah'a insanların en yakın olanı, güzel huylu ve ileri görüşlü olanıdır. Amellerin en iyisi hakla olmaktır. Sana daima hak ve sabır tavsiye ederim. Hakka güven, sabırlı ol. Dünyada sana iki şey yeter. Fakirle sohbet, Allah dostlarına hizmet. Fakir, yalnız hak zenginliğiyle var olandır. Senden aşağılarla çekişme, küçük düşersin. Senden üstün kimselerle uğraşma, gücünü boş yere sarf etmiş olursun. Kendin gibilerle itişme, huysuz sayılırsın. Fakr ve tasavvuf iki ciddi şeydir. Şakaya gelmezler. Allah bizi, sizi ve bütün Müslümanları bu yolun hakiki yolcuları arasına katsın. Bu yolun hakikatine ermeye muvaffak buyursun. Amin. Ey veli! Allah'ı hiç unutma. Bu hale devam et. Çünkü hayır bundadır. Ey veli! Allah'ın emirlerine iyi sarıl. Çünkü bütün kötülükler bununla defolur. Ey veli! Hayatla sana gelecek bazı güçlükler olur. Bunları hoş karşıla. Belki hakkında hayırlıdır.
Şunu iyi bil ki sen bütün halinden, sükun ve hareketinden sorumlusun. Bunun için en iyi iş hangisi ise onu yapmaya çalış. Duygularını boş yere harcamaktan sakın. Allah'a ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem ve onların yolunda gidene bağlan. Taat et. Üzerindeki haklarını öde. Fazla bir şey isteme. Her halinde Hakka duacı ol. Müslümanlar hakkında iyi niyet besle ve güzel düşün. Aralarına hayır yapmak için gir. Hiçbir gecen kalbinde bir Müslümana karşı şer, kuruntu, buğz olduğu halde geçmesin. Sana zulmedene de ıslahı için dua et ve sonunu Allah'a bırak. Daima helal yemeye çalış. Bilmediğin şeyi öğrenmek için de bilgi sahiplerine müracaat et, sor. Her halde Allah'tan utan. Daima manen hakkın düşüncesiyle ol. Başka bir kimseyle konuşuyorsan yine onun için olsun. Her sabah mümkün olduğu kadar fakirlere bir şey vermeye çalış. Akşam namazından sonra iki rekat istihare namazı kıl. Ölen Müslümanların cenazesinde bulun. Namazlarını kıl. Her sabah yedi defa Allahümme ecirna minen nar. Ya Rabbi bizi ateşten koru duasını oku. Sure-i Haşr'ın son ayetlerini şöyle başlayıp oku. Hatta ezberle. Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim.